I give in to the lesser fight. My body aches.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum, nasılsın? Görüşmeli umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda ekranda görmüş olduğunuz gibi 1000 Win Streak adında bir tane hesap açtım. Ve bunu 1000 zafer serisine kadar getirmeye çalışacağım. Şu an 96'dayız. Rekorumuz en sonda 275 olarak yazıyor. Yan hesabımı, yani ana yan hesabımı oynamayı şu anlık bıraktım. Oradan en yüksek 275'e kadar geldik. 300 yapamadık. İnşallah burada 300, peşine 400, peşine de inşallah 1000 yapacağız. Hedefimiz şu. Bütün savaşçıları 500 kupaya kadar getireceğiz. Hedefimiz bu. Ama yanımda iki tane iyi oyuncu var. Ki her zaman iyi oyuncularla oynuyoruz ama yine patlıyoruz bir yerde. Her neyse, iyi oyuncuları kenara bırakalım. Yanımda iki tane güzel savaşçı var ve bu savaşçılar bu haritada çok iyiler. Çünkü Jackie çalıda hızlı gidiyor ve oyunculara alan hasarı veriyor. Aynı şekilde de Emz tank gelirse onları güzel bir şekilde yok edebiliyor. İkisi de 11 seviye. İkisinin de eşyaları falan her şeyi tam. Ben 7 seviye net oynuyorum. Normalde 500 üstü geçmeyecektim ama hem bu videoyu çekmek hem de 100 zafer serisine özel 500 üzeri oynamak istedim. Yayındayız da zaten şu anda gece tam 12. Hatta 12'yi 2 geçiyor. O zaman başlayalım. Let's go. Hadi bakalım. 96 maçtır yenilmedik. Yani bir sıkıntı olmadan olmayacağını düşünüyorum bu 4 maç oynadığımızda da. Bakacağız ve göreceğiz. Evet, Gümüş Emz ve Usta Jackie değil mi? İnşaat ustası Jackie. Yanlış hatırlamıyorsam adı buydu. Şimdi devam. Nita var bizde. Aksesuarı aldım. 7 seviye yapayım dedim. Çünkü hepsini 500 yapacaksam aksesuarı da olsun değil mi? Hani 7 seviye. Ayıyı toplarsak atarız diye. Burada gerçekten bu iki savaşçı çok güzel. Yalnız şu an yayında bir sıkıntı oldu. Hemen onu ayarlayayım ben. Videoya devam ediyorum bu arada. Yayına geçtim. Yayın geldim bakayım. Bir yandan kayda devam ediyoruz. Yayın geldi, aynen öyle. Tam videoya başladım, yayın gitti. Evet, yayını da başlattık kenardan, yayın gitmişti. 97 olduk. Devam ediyoruz. Videoda drop. Aynen. Bir baktım sunucu gitti. Lan dedim ne oluyor? İnşallah internet gitmez. Bu aralar çok internet gidiyor. Sunucu gitti hatasını gördüm. Hemen onu tekrardan başlattım. Geldi. Rosa var, Tara var, Crow var. Rosa çok sıkıntı bir karakter. O yüzden ben çalda durmayı tercih etmiyorum. Bende eşya falan yok. Tamam, iyi bastı aksesuarını, harikasın. Çok güzel. Bir aksesuar daha basana kadar zaten. Bir tane daha. Onu bizim Emzi öldürdü. Onu bizim Emzi öldürdü. Sıkıntı yok. İlk golü atmayı başardık. Şu an 97 zafer serisi. Son 3 kaldı 100'e. Bir aksesuar daha gelecektir orada Rosa'dan ki geldi. Tamam, çok rahat bu maçı da kazanmaya Çalışıyoruz. El gücü harika. Son anda gol atmayı başardı ve zafer serimiz 98 oldu. Güzel. Anlık olarak ben değiştiriyorum soldaki zımbırtığı. Görüyorsunuz 98 seri. Şu an devam. Kayda başlayalı ne kadar oldu? Oha. 3 dakika mı oldu? Aman Allah'ım. Maçlar çok hızlı gidiyor chat. Devam. Her videoya 100 tane ilerleyince yapacağız. 100 zafer serisinde bir video. 200 olunca bir video daha. Şurada biri olması lazım. Primo'ymuş. 300'de bir video daha. Harikasın. Harikasın Primo, atlamanı bekliyordum. Bu kupada atlarsın zaten. Devam. Bu hesabımda Brawl Pass açık değil. Birazdan Brawl Pass açacağım buna. Hatta videoda açmayı çok isterdim. Ama siz 200 zafer serisinde dur kardeşim. Bu videoya özel Brawl Pass'i alacağım ki zaten alacaktık. Tamam. 100 zafer serisi yapalım. Zamanımız kalacak zaten. Kaldığı zamanda da biz Brawl Pass'i alır. Oradaki bütün ödülleri teker teker toplarız. Gül Kızı Charlie'yi büyük ihtimal alamayacağız ama Charlie'yi alacağız. Oradan da ekstradan bir savaşçı gelecek. Onu da hızlıca 600 yapacağız arkadaşlar, söyleyeyim. Güzel güzel. Yeni hesaptan başlamak hoş. Ana hesaptan yüksek kupada girmek nedense bana sıkıcı geliyor ama burada hızlı hızlı maçlar bitiyor. En azından bir amacımız var, zafer serisi kasmak diye. O yüzden bu beni heyecanlandırıyor. Yoksa asla yani hesaptan bile neden şimdiye kadar oynadım diye kendime soran birisi olduğum için bir atış ölür müsün? Harikasın ama bak topu tutmayı başardı. 99 olduk. O yüzden bunlar güzel. Evet, PES açınca güç puanları da gelecek. Doğru. Aa, 100 olmuşuz. Oha, bu 100'müş. Aa, bunun dili varmış. Güzel. Evet chat, 4,5 dakikada görmüş olduğunuz gibi maçları kazandık. O zaman şimdi Brawl Pass'i alalım. Aldığımızda bütün ödülleri tek tek toplayalım. Şu an 185 elma güç puanı. Yalnız Brawl Pass'i almak için hesaba 30 taş falan atmam lazım. Şu an 130 taşım var. Yoksa yetişmeyecek mi? Yoksa 200 zafer serisini yapmış olduğum videoya mı kalacak bunun ödülleri? Bakayım. 10 olur orada 140, 169. Zannediyorum ki öyle. Zannediyorum ki biraz daha devam etmemiz lazım. O zaman arkadaşlar 200 zafer serisinde bunu alacağız. 598. Bir maç daha girelim ve öyle videoyu kapatalım. Değil mi? Aynen. 100 sayısı simetrik değil. Hemen simetrik yapalım. Hop. 100 oldu kardeşim. Harika. 100 zafer serisi. Şimdi alırsak 101 olacak. Normalde dediğim gibi 500 üstü girmiyorduk ama bu videoya özel 500 üstü giriyoruz. Yani bu komp haritada harika gidiyor. Gerçekten çok iyi gidiyor. Şuraya attım topu. Buradan hala biri çıkmadı. Shelly anca çıktı. Güzel, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Harikasın Phoenix, bravo. Çok güzel. 101 yaptık. Şimdiye kadar serilerimiz 275'te patladı yan hesapta. 255'te patladı. İlk serimiz en yüksek rekorda 126'da patlamıştı.
Sonrasında da 160'ta da bugün patladı. Bugün de yayındaydık ki hala yayındayız. Yan hesaptan patladı. Sonra ben 1000 win streak diye açmış olduğum hesaba geçiş yaptım. Keşke bunu biraz daha önce açaydım. Daha iyi olurdu. Daha fazla ödül toplardım. Daha fazla güç puanım falan olurdu ama olsun, sıkıntı yok. Geç olsun güç olmasın. Halledeceğiz. O ölür mü? Hayır, ölmedi. Hala Colt içeride. Bu maç biraz uzun sürdü. 600'e geçme maçı olduğu için zannedersem. Evet. Bitiriyoruz. Bir maç daha girebiliriz. Bir maç daha girebiliriz. Video çok kısa olmasın. Size olabildiğince maç göstermek istiyorum. 611 oldu kupamız. Bir maç daha girersek alabiliriz bence. Bir maç daha 102. 102 mi? 101. 101. Şimdi 102 olacağız. Hadi bakalım. Tam 100 yapacaktık ama olsun. Aha. Güzel kum. B, Jackie ve Gale geldi. Olsun, yine alabiliriz. Bizim Ems karakterimiz güçlü. Bakalım B nereye oynayacaktır. Gale sağdan geldi. Güzel. Oo, çok iyi. Ama Emzon almayı başarabilir bence. Bir aksesuar. Oo, çok ucunda. Çok tehlikeli bir maç. Hadi bakalım. Bu maçta biraz çekişmeli olsun. Yukarıdan biri sıkmadı bana hala. Kenardan çıkıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Jackie geldi bizim. Çok iyi. Güzel. Jackie arkadan geliyor. Bana mı gelecek? Emze gitti, harika. <laughs> Bana gitme, Emze git. Çok güzel. Atamayız onu oradan. Sağa doğru getirelim topu. Sadece bir ayağı almama bakar. Harikasın. El gücü çok güzel oynadı buraya. Çok güzel oynadı burayı. Buraya ne? Ayı sağdan attım. Aksuarımı bırakıyorum. Şu an var ya, manyak ilerliyoruz. Bizi çekebilirsin belki ama öldüremeyeceğin kesin. Öldüremedi de zaten. Çok iyi aldı beni orada. Bir neler yapıyorsun? Bakalım atabilecek mi golü? Çok zor oradan atması, çok zor. Bir hem beni hem de Emzi öldürdü. Çok iyi gördü orayı. İkimizi de gafil avladı. Şimdi yukarıya doğru çıkacağım. Sağdan biri gelemez. Tamam, iyi, sıkıntı yok. Ama yine güzel aldı beni. Şu an Phoenix alabilecek mi? Phoenix'i de almaya çok yakın. Derken Bultu'nun sağ üstü B'ye değdi. Harika. Ayımın dolmasına az bir süre var. Jack'in oradan çıkması mümkün mü? Evet, Jack'i oradan çıktı. Gale, Jack'i, diğer Jack'i burada. Aks bıraktım. Tamam. Gol geliyor mu? Evet, şu an oradayız. Aksuar bıraktı oraya. Çok iyi. Ama yine öldük. Hayır hayır, Jack'i alma. Emzi alma. Aa, son anda geldi. 35 saniye. Şu an Jack'i bakalım, el gücü rakibin Jack'isini aldı. Biz yine gidiyoruz. Vallahi 600 üstü müthiş zor. Dediğim gibi 500'ü geçmeyeceğiz normalde. Bu videoya özel şu an oynuyoruz. Hani videoda biraz oynadığımız maçlar olsun. Bıraktım oraya ayıyı. Sen onunla biraz oyalan. Sabaha kadar vur ona. Ben de onun arkasına geçtim. Ver kanka topu.
Bitti maç zaten. Burada döndüremezsiniz. Ve 102 zafer serisine getirmeyi başardık değerli arkadaşlar. Evet, güzel. <laughs> İyi oldu. Videoda dedim ki 624 neta rekor. Bunu geçmeyiz herhalde diye düşünüyorum. Evet, bu videoluk bu kadar. 100 zafer serisine geldik. 102 yaptık. 1000 Win Streak'in ilk videosuydu bu. İkinci videosunda 200 olacağız. Ben şu anda PES'i alıp ödülleri sizle açmak istiyordum ama hesaptan Playsell'den, yukarıda sponsorumuz Playsell'den 30 taş hesabıma yükleyeceğim. O yüzden 140 taşım falan olması lazım burada. Zaten halihazırda aşağıdaki PES yolundan 10 elmas, bir 10 elmas daha alıp 150 taş yapıp o zaman 30 taşı atarak bunu atarak hesabıma bu PES'i etkinleştireceğim. Sonrasında şimdiye kadar yapmış olduğum görevler de otomatik olarak yapılmış olacak. O yüzden sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.